Şimdi sizleri görkemiyle göz kamaştıran bir alışveriş merkezine götürüyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Bendis A V M İstekler Grup Alışveriş Merkezleri A Ş'ye konuk olduk. Ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Aydın İstek var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aydın Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok sağ olun. Ben Aydın Bey röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Aydın Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
Bendis Alışveriş Merkezi e, tabii bizim çok yoğun çalışmalar üzerine hazırlamış olduğumuz bir proje. E, üzerine iki yıl gibi bir süre fizibilite çalışması yaptık.
Yani büyük Ar Ge'lerden geçti.
Daha sonra, evet, büyük argelerden geçti. Daha sonra yurt içi ve yurt dışında e, alışveriş merkezlerinin yapılandırmasıyla alakalı çalışmalar yaptık. Doğru adresin burası olduğunu tespit ettik. Zaten kendi memleketimizdi. E, bölgeye yatırım yapmak istedik.
Evet.
Bendis'in kuruluşu böyle başladı.
Evet, bir açıklık da vardı aslında sektörde. Yani Edirne'nin, Keşan'ın bir ihtiyacı vardı diyebiliriz bu noktada.
Evet, Keşan'da konum olarak biz çok hareketli bir noktadayız.
Evet.
E, konumumuz burada Saros Körfezi'ne geçiş noktasında. Ee, İzmir ve Edirne'den e, gelen yolumuzun bağlantısı İstanbul istikametine yöneliyor. Bu güzergahtan da yaklaşık günlük on bin yüz elli araç fizibilite raporlarına göre on bin yüz elli beş araç geçiyor.
Evet.
Ee, tabii bu da yaklaşık beş günde bir bir Keşan nüfusu yapıyor. Ee, yakın ilçelerimiz var. Bununla birlikte yakın ilçeler de Keşan merkezli alışveriş yapıyorlar. O yüzden e, adres doğru adres olduğunu düşünüyoruz.
Evet, biraz Bendis nereden geliyor bu isim, anlamı nedir?
Bendis Trakya'yı çağrıştırıyor. Trakya'nın ay tanrıçası anlamına geliyor.
Ay tanrıçası.
Ayın karanlık yüzünden aydınlık yüzüne bakan güzel kız anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden yani Trakya bizi çağrıştıran bir proje.
Evet.
İsmini de buna uygun bir şekilde tasarladık. Çok da şık oldu.
Evet, samimi bir e, düşünce olmuş gerçekten bu noktada. Peki Aydın Bey neler yapıyoruz burada? Biraz Bendis'ten bahsedelim efendim.
Bendis'in içerisinde ellinin üzerinde marka var. Türk ve dünya markaları Keşan'da Bendis Alışveriş Merkezi'nde buluştu. Bendis Alışveriş Merkezi de kırk beş yıldır Türkiye'de ticari faaliyetlerini yürüten İstekler Grup adı altında kurulmuş olan bir şirket. İstekler Grup A Ş Bendis A V M'yi kurduktan sonra tabii kendi içerisinde farklı sektörlere de hizmet veriyor. Fakat Bendis'in içerisinde ellinin üzerinde Türk ve dünya markası var.
Bu markalarla birlikte e, sinema salonları var.
ellinin üzerinde.
Bizim sinema salonunda bir eksiğimiz vardı Keşan ve bölge olarak. İpsala, e, Malkara, Uzunköprü, Enez e, bu bölgelerde sinema salonları var ve bunların mesafesi bize çok yakın. Bu sebeple biz sinema salonlarında Sine Bendis'i de e, Keşan'da altı salon, üç D, dört K sistemlerle birlikte gümüş perdede insanlara film izlettirmeyi hedefledik. E, bunların hepsi Bendis'in içerisinde var.
Evet. Yani aslında buradaki olay hepsi e, tamamıyla insanların mutluluğu için dizayn edilmiş.
Evet, kesinlikle insanların gelip sosyal kültürel anlamda zaman geçirebileceği, alışverişlerini yapabileceği rahat e, bir ortam sağlayabilmekte amacımız. Elbette ki bu e, ticari yapının bir ticari kazanımları da hesaplanmalı ama biz öncelikle kendi bölgemizde istihdam yarattığımızı düşünüyoruz. Bölgede eğitimli istihdamı yeniden yarattığımızı düşünüyoruz. E, bu yüzden de e, bölgedeki insanlarımızın e, Bendis'i ziyaret etmelerini, <clears throat> Bendis'i tanımalarını, e, bizi yalnız bırakmamalarını bekliyoruz.
Evet, çünkü onların mutluluğu da sizi mutlu ediyor değil mi aslında?
Kesinlikle öyle. Çünkü e, biz aynı yatırımı e, Keşan dışında da gerçekleştirebilirdik. Ama biz bölgemizi tercih ettik.
Bu çok ince bir çizgi ama.
Kesinlikle.
Çok ince bir çizgi aslında.
Evet.
Yani gerçekten bu konuda ayrıca tebrik ediyoruz sizleri.
Çok teşekkür ederim.
Ama bence sizin başarınızın sırrı işinizi çok benimseyerek, severek ve inanarak yapıyorsunuz.
Evet, ben yapmış olduğum işi gerçekten severek yaparım. Bugüne kadar girmiş olduğumuz işletmelerde bir başarısızlık yok. Sürekli bir başarı hikayesi yazıldı. Ben de alışveriş merkezine de ilk günden beri güveniyorum.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de e, Keşan'da Bendis Alışveriş Merkezi bütün Trakya bölgesine hizmet vermeye devam edecek.
Evet.
Şöyle bir slogan yaratacağız inşallah.
Buyurun.
Bendis'e gir, mutlu çık.
Değil mi? Evet. Peki istediğiniz yerde misiniz Aydın Bey?
Evet.
Yani buraları hayal ediyor muydunuz?
Tabii ki beklediğimiz şeylerdi bunlar. Bunlar bir fizibilite sonucuydu. Bu çalışmaları yapmaya başladığımızda içerideki dükkan sayısından gelecek olan markalara kadar plan dahilindeydi. Şu anda da içeride boş dükkanımız kalmadı. Bütün dükkanlarımız dolu. Türkiye'nin geçmiş olduğu süreçte ortada. Buna rağmen e, içeride boş dükkanımızın olmaması, mağazaların içeride e, hareketli bir şekilde çalışıyor olması bizleri mutlu ediyor.
Evet, çok ciddi bir emek gerçekten.
Evet.
Biz de herkesi buraya davet edelim o zaman. Hem ekran başındaki izleyicilerimize hem de tüm Türkiye'yi, Edirne'yi ziyaret eden herkesi de Bendis ailesine bekleyelim diyelim efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Kesinlikle Saros Körfezi'ne İstanbul'dan gelen insanlarımız e, kesinlikle Bendis Alışveriş Merkezi'ni görmeliler diyorum.
Evet.
E, size İstanbul'u aratmayacak.
Evet efendim, bunları da hatırlatmış olduk.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Aydın Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Bendis A V M İstekler Grup Alışveriş Merkezleri A Ş'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.